Son olarak şunu da belirteyim. Bu dönem Türkiye'de, Türkiye genelinde emek, demokrasi, özgürlük bloğu adayları Türkiye'de büyük bir şaşkınlık yaratacak. 12 Haziran akşamı bunu hep birlikte göreceğiz. Ama asla, asla şımarmadan, asla mütevaziliğimizi kaybetmeden, halka, hakka olan inancımızı, bağlılığımızı kaybetmeden yürümeye devam edeceğiz. İnşallah o günleri en yakın zamanda hep birlikte göreceğiz. Bu dağlarda artık kurşun sesleri değil, kuş seslerini duyacağız. Ölüm seslerini değil, barış ve kardeşlik sesini duyacağız. Onu da bizler yapacağız. Halkla birlikte anaların hatırına bizler barışı sağlayacağız. Sağ olun, var olun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepinizin yolu açık olsun. Hepinizin yolu açık olsun. Em dibêjin, serkeftin ji bo gelê me, serkeftin ji we re hemiyan re, bimînin xweşiyê de, xatirê we, serkeftin ji we re, xatirê we.
Konuşmalarından ötürü eş genel başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz. Hiç kimse ezilmesin. Bir damla.